Bu akşam arkadaşlar Emek Gençlik Derneği Başkanı Sayın Serkan Şengül'ü ve kıymetli yönetimini ziyarete geldik. Sayın Başkan'ın projelerini okuduk, vizyonuna, misyonuna baktık. Çok değerli, çok önemli. Biz kendisine buradan arkadaşların huzurunda söz veriyoruz. Yarın görev alma durumumuzda Emek Gençlik Derneği'ne her türlü desteği, her türlü katkı yapacağız. Burada şunu gördük. Anadolu coğrafyasını gördük. Türkiye mozaiğini gördük. Her bölgeden insanımızı gördük. İçeride Samsunlu, Erzurumlu, Giresunlu, Muşlu, Diyarbakırlı birçok arkadaşımızı gördük. Çok mutlu oldum. Bu sayıyı tabii çoğaltabilirsek Sayın Başkanım daha mutlu olacağım. Emeğin böyle bir yapıya ihtiyacı var. Bu yapıyı devam ettirelim. Biz hem şahsım olarak hem Milliyetçi Hareket Partisi partim olarak size söz veriyorum. Her türlü desteği vereceğim. Her zaman yanınızda olacağım. Bize düşen ne varsa sizinle beraber olacağız. O yüzden emeğinize, yüreğinize sağlık. Bu işler zor işler. Herkesin yapacağı işler değil. Bu kadar emek verip bu kadar insanı bir araya getirmek herkesin işi değil Sayın Başkan. Tekrar size teşekkür ediyorum. Bundan sonraki süreçte Allah işlerinizi güçlerinizi kolaylaştırsın. Allah yar ve yardımcınız olsun. Bize düşen ne varsa biz yanınızdayız Sayın Başkanım. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür
Allah hayırlı uğurlu etsin tekrar derneğimizi.
Allah razı olsun. Biz teşekkür ederiz. Ben de öncelikle Korkut Başkan ve bölge başkanlarına, bölge sorumlularına, komisyon başkanlarına teşekkür ediyorum. Korkut Başkanımız demeyelim de Korkut Vekilimiz diyelim. Biz her zaman Emek'te ikamet eden arkadaşlar, Emek Gençlik Derneği olarak vekilimizin arkasındayız. Bunu bir hafta önce de söyledik, şimdi de söylüyoruz. Kendisi emeğimizin bir değeri, bir abisi. Bizleri de ziyaret etti. Bununla alakalı da çalışmalarımızı ilettik kendisine. Ben gerçekten çok onur oldum, mutlu oldum. Emekle alakalı da yapacağımız olduğumuz projelerle bizlere destek vereceğinin sözünü aldık. Kendisine teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun, bizi kırmadı. Dostane bir sohbet ettik. Vekilimize buradan başarılar diliyorum.
Yani birçok derneğe gittim. Ben genelde böyle gittiğim zaman Bursa tabii büyük bir şehir olduğu için hemşeri dernekleri çok. Hemen hemen her ilin hemşeri dernekleri var. Hatta köy derneklerine kadar inmişler. Birçok dernek gördüm ama böyle her yerden insanların olup da bir araya geldiği, hakikaten dedik ya az önce vekil adayımızın da dediği gibi Güzel bir mozaik oluşturmuşsunuz. Büyük bir birliktelik sağlamışsınız. Allah muvaffak etsin inşallah hepinizi. İnşallah daha daha büyür. Örnek olursunuz diğer derneklere diye düşünüyorum. Belki daha farklı mahallelerde bu tip dernekler daha da çoğalır. Şeyinize de baktım az önce. Misyonunuza, vizyonunuza. Hakikaten insanların gönüllerinden geçenleri siz burada uygulamaya başlamışsınız. Tebrik ediyorum hepinizi. Allah hepinizden razı olsun.
Allah razı olsun. Buyurun başkanım.
Ben de hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Zaten konuyu Korkut Başkanım da Fırat Başkanım da gayet iyi özetlediler. Ben de başarılarınızın devamını diliyorum. Desteklerinizi bekliyoruz. Allah razı olsun.